Asbest nedir? Videomuzu hazırlıyoruz. Özellikle deprem dolayısıyla birçok kişiden soru almaktayız. Asbestle ilgili çekincelerini insanlar dile getirmekte. Buna cevap olması açısından iki üç dakika ile özetleyeceğimiz asbestle ilgili videomuz başlıyor. Asbest nedir? Asbest içinde magnezyum, kalsiyum, demir gibi elementlerin bulunduğu doğal lifsi yapıda bulunan minerallere verilen genel bir isimdir. Altı çeşit mineralden oluşmuştur. Isı yalıtımında kullanılır, ateşe dayanıklı, iletkenliği az, muhteşem bir malzemeden bahsediyoruz. Tek kötü tarafı maalesef hastalık yapması, akciğer kanseri, akciğer zarı kanseri ve bir takım solunum yolları hastalıklarına sebebiyet vermekte. Bu hastalıkların oluşma süresini sunumun ileriki dakikalarında değineceğiz. Altı çeşit asbest minerali vardır. Ekrandaki fotoğraftan da gördüğünüz üzere e, renklendirdik isimlerini. E, amosit asbest kahverengi asbest diye geçer. Krosodolit asbest mavi asbest diye geçer. Krizotil asbest beyaz asbest. Aktinolit asbest yeşilimsi beyaz asbest. Antofilit yine beyaz renkli bir asbest türü. Tremolit yine beyaz bir asbest türü. Yine iki gruba ayrılır asbestler. Amfibol grubu ve serpantin grubu olmak üzere. Amfibol grubu sert, iğnemsi ve kırılgan yapıdadır. Serpantin grubu esnek, dayanıklı, ipeğimsi ve yılansı yapıdadır. Havadaki asbestin ölçülmesinde uzunluğu beş mikrondan büyük, eni üç mikrondan küçük ve boyu eninin üç katından büyük olan lifler hesaba katılır. Ekranda görmüş olduğunuz harita asbest yataklarının bulunduğu bölgeleri gösteriyor. Doğal olarak asbestin bulunduğu bölgeler arkadaşlar. Bu haritadaki kırmızı ile işaretli olanlar doğal olarak asbest yatağına sahip olan illerimiz. Asbest yatakları nadiren yer kabuğu üzerinde yüzeye yakın zengin bir mineral karışımı halinde bulunur. Bu bölgelerde oturan insanlar bu toprağı evlerinin dış ve iç duvarlarını sıva badana yapmada, çatılarının ısı ve su yalıtımında, bebek pudrası olarak hatta pekmez yapımında kullanırlar. Asbestli bu toprağa Anadolu'da ak toprak, çorak toprak, çelpek, ceren, çırp, gök toprak, höllük gibi isimler verilmiştir. Yine içme suyu şebekelerinde kullanılan asbest çimentoya gömülüdür. Aynı zamanda bu boruların iç kısmında koruyucu tabakada yağlı tabaka vardır ve bundan dolayı bu borular genellikle zararsız kabul edilir.
Litresinde yüz elli milyonun üzerinde asbest bulunan nehirlerin suyunu kullanan toplumlarda bile zararlı olduğu henüz ispatlanamamıştır. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre asbest lifleri sindirim sisteminde emilemeyecek kadar büyüktür. Bundan dolayı sindirim yoluyla alınan asbestin karsinojik etkisi olmadığı kabul edilir. Avrupa'da asbestin kullanımının yasaklandığını gösteren bir e, görsel. Değişik ülkeler bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren, e, hatta bin dokuz yüz seksen dörtte ilk Norveç yasakladı. E, ve günümüzde yaklaşık elli beş elli altı tane ülke asbesti yasaklamış bulunmakta. Asbeste bağlı hastalıkların oluşumunda latent süreler. Yine e, plak oluşumu yirmi otuz yıl, selim asbest plörezisi bir ve altmış yıl arasında, malign mezotelyoma yirmi ve kırk yıl arasında, bronş karsinomu yirmi ve otuz yıl arasında, asbestozis ise maruziyet süresi ve dozuna bağlı olarak değişmekte. Binalarda, konutlarda, fabrikalarda genel olarak asbestin bulunabileceği alanları gösteren bir görsel bu görsel. Ee, ülkemizde en çok e, çatı kaplama malzemelerinde, kazan dairelerinin boru izolasyonları ve contalarında, pencere cam macunlarında, yine e, şömine tarzı veya soba bacası tarzı e, ısıya dayanıklı olan e, yerlerin e, ısı dayanımını arttırmak için kullanılmıştır. Yine e, ülkemizde vinil yer kaplama malzemesi dediğimiz e, Marley diye adlandırılan materyallerin kendisinde veya yapıştırıcısında asbest bulunmaktadır. E, yine aynı şekilde bazı çok eski binaların elektrik e, borularının izolasyonunda, e, yine e, çok eski binaların atık su giderlerinin borularında asbest bulunması ihtimali yüksektir. E, şekilde e, asbestle ilgili bir fikir oluşturması açısından bir şekil var ekranda. Bu görmüş olduğunuz asbest lifleri. Bu asbest lifleri yaklaşık elli mikrona elli mikron, e, yani yaklaşık e, iki bin beş yüz mikron, mikrometre karelik bir alanın görüntüsü. Bu şu demek, buradaki görmüş olduğunuz ince uzun yapılar asbest lifleri ve bu liflerin ortalama uzunlukları beş mikronla elli mikron arasında değişmekte. Ee, bu büyütmedeki asbest lifleriyle ilgili şöyle bir yaklaşımda bulunabiliriz. dört bin beş yüz büyütmede alınan bir görüntü bu. Yaklaşık sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş milimetre kareye tekabül ediyor. Yani bu şu demek, bir metrekarelik alanda bu görüntüden dört yüz milyon adet var arkadaşlar.
Ve her görüntüde yüz lif kabul edersek ki gördüğünüz gibi yüz liften çok çok fazla lif var ama biz iyimser bir hesapla en e, minimum sayıları e, göz önüne alarak bir hesaplama yapacak olursak yaklaşık bu görüntüde e, bir metrekarelik alanda bu görüntü gibi e, alanda yaklaşık kırk milyar life tekabül eder ki bu liflerin toplam ağırlığı üç gram bile değil. Yine e, asbestli çatı malzemesi gördüğünüz gibi çimentodan yapılan her çatı malzemesinde asbest yok ama çimentodan yapılan bu malzemeler iki bin on öncesi üretiminde ise iki bin ondan önce üretilmişse ve o binada bulunuyorsa yüzde doksan beş olasılıkla asbest içermektedir. Yine bununla ilgili biraz önceki asbest lifleriyle ilgili bir yaklaşımda bulunacak olursak bir metrekare çatı kaplama malzemesine yaklaşık bir kilogram saf asbest bulunur. Yani bir kilogram saf asbest ise tamamen kırıldığında, parçalandığında, kurallara uymadan e, parçalanıp atıldığında on üç trilyon life kadar asbest açığa çıkabilir. Yine asbestli izolasyon malzemeleri, asbestli izolasyonlu borular. E, aslında ortada demir bir boru var. Demir boru sıcak su hattı olabilir. E, başka bir e, sıcaklıkla ilgili e, akaryakıt veya sıvı taşıyabilir bu borular. Genellikle kalorifer kazan dairelerinin boruları böyle oluyor. Yine endüstriyel tesislerde bu borularla sıkça karşıla-, karşılaşmaktayız. Ve bu boruların dış çeperinde görmüş olduğunuz izolasyonlar genellikle yine iki bin on öncesi yapımı ise asbestli olabiliyorlar. Yine, e, P V C yer kaplama malzemeleri, Marley diye adlandırılan çok eski tarihlerde, yani yine iki bin on öncesi kullanılan, e, evlerde veya konutlarda yer kaplama malzemelerinin bir kısmı ma-, e, Marley'in ya da kaplama malzemesinin kendisinde, bir kısmında da, e, yapıştırıcılarında asbest bulunmakta. Yine asbestli contaya örnek görmüş olduğunuz gibi flanşlar arasında, e, okla gösterdiğimiz noktada, e, bantla sarılmış. Bu bantın içerisinde bulunan conta asbestli olduğu için sarılmış. Contalarda asbest bulunabiliyor arkadaşlar. E, şöyle diyebiliriz. E, ülkemizde asbest ağırlıklı olarak çatı kaplama malzemeleri, boru izolasyonları, içme su boruları, özellikle, e, Dünya Bankası, şey, İlbank tarafından yapılan, e, eski tarihli asbestli çimento boru diye adlandırılan borular, izolasyonlar, marleyler, contalar, macunlar ve, e, bir takım elektrik ekipmanlarında bulunmakta.
E, peki e, bir soru, şöyle bir soru geliyor bize. Asbest zehir midir? Hayır arkadaşlar, asbest zehir değildir. Asbest akut olarak etki etmez. E, ancak uzun zaman diliminde e, bir takım hastalıkların gelişmesine sebebiyet verir. E, peki asbest havada asılı kalır mı? En çok sor, e, aldığım sorulardan biri bu. Arkadaşlar, asbest dediğiniz aslında e, toz gibi hareket eder. Bir nevi toz. E, bunu tozdan ayıran e, fark şu. E, tozlar daha ziyade e, lifsi yapıda pek olmuyorlar. Asbest lifli yapıda bir toz. Öyle düşünebilirsiniz. Öyle düşünülebilir. Asbest hava akımı olduğu durumlarda, özellikle rüzgar gibi veya e, bir takım e, makinelerin çalışması gibi, araçların hareket etmesiyle havaya kalkabilir. E, rüzgarın etkisiyle başka yerlere taşınım yapabilir, taşınabilir. Ama eğer kapalı bir ortamdaysa en nihayetinde asbest yere çöker arkadaşlar. Çünkü havada asılı kalması gibi bir durum e, pek mümkün değil. Çünkü asbest nihayetinde havadan ağır bir e, maddeden bahsediyoruz. Nihayetinde yere çöker. Peki evimizde asbest olduğunu düşünüyorsak veya çevremizde kentsel dönüşüm kapsamında yıkımlar oluyorsa veya depremle ilgili bir e, harfiyat kaldırma çalışmaları yapılıyorsa, e, kapalı ortamlarda da yaşıyorsak bu kapalı ortamlarda neye dikkat etmeliyiz? Öncelikle arkadaşlar, e, kapalı ortamlarda tozun en az şekilde ortama girmesini engellememiz gerekiyor. Engellememizin pek mümkün olmadığı durumlarda sürekli ıslak veya nemli bezlerle e, evimizde bulunan, kapalı ortamlarda bulunan eşyaları, elbiseleri öncelikle silmemiz gerekiyor. Bir elektrik süpürgesi kullanmamız gerekiyor ise bu elektrik süpürgesinin mutlaka ve mutlaka HEPA filtreli olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yine dışarıdan e, içeriye, yani kapalı ortamlara, evimize veya iş yerimize gittiğimizde mümkün mertebe e, tozlu ortamlardan geçmemeye çalışmamız gerekiyor. Ayakkabılarımızı kapalı ortama, yani yaşam alanlarımıza taşımamamız gerekiyor. E, yaşam alanlarımızın dışında bırakmamız gerekiyor. Yine e, tozlu ortamlarda bulunmamız icap ediyorsa veya bu kaçınılmazsa mutlaka ve mutlaka F F P üç maske kullanmamız gerekiyor veya N doksan beş denilen maske tiplerinden kullanmamız gerekiyor. E, bunun çok mümkün olmadığı, maskenin, e, maskeye erişimin olmadığı durumlarda en azından cerrahi maske, bakın F F P üçün yerine geçer demiyoruz ama en azından kısmen de olsa koruma sağlar. E, bu tedbirlerin alınması asbestle aslında mücadeleyi, e, asbest maruziyetini en aza indirecek şekilde mücadele etmemizi sağlamış olur arkadaşlar.